Britanya Milletler Topluluğu nedir? Ya da İngiliz Milletler Topluluğu nedir? Şimdi size kısaca onu anlatacağım arkadaşlar. İngiliz İmparatorluğu tarih sahnesinden çekildi ama ardında güçlü bir miras bıraktı. Bu mirasın adı Commonwealth of Nations ya da Britanya Milletler Topluluğu'dur. Bugün elli altı bağımsız ülkeyi bir araya getiren gönüllü bir işbirliği olan Britanya Milletler Topluluğu aslında Avrupa Birliği gibi değil, Birleşmiş Milletler gibi de değil ama işbirliği yapmak için kurulmuş bir örgüttür. Bazıları bunun sinsi bir İngiliz operasyonu olduğunu, bu milletleri İngiliz İmparatorluğu'ndan ayrıldıktan sonra tekrar İngiliz himayesinde ve hakimiyetinde tutmanın başka bir yolu olduğunu söylerler. Kararı ben size bırakacağım. <clears throat> Bu örgüt neden kuruldu? Nasıl büyüdü? Ne kadar büyük bir ekonomik güce sahip ve neden hala İngiltere bu örgüte önem veriyor? Onları da anlatmaya çalışacağım kısaca. İngiliz Milletler Topluluğu fikri ilk kez bin sekiz yüz seksen dört yılında Lord Rosebery tarafından ortaya atıldı. O dönemde Britanya dünyanın dörtte birini kontrol ediyordu. Hani üzerinde güneş batmayan imparatorluk deniyor ya. İşte tam o devirlerde Lord Rosebery İngiliz Milletler Topluluğu fikrini ortaya atıyor. Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi koloniler öz yönetim kazandıkça imparatorluktan eşit ortaklığa geçiş fikri ortaya çıktı. bin dokuz yüz otuz birde çıkarılan Westminster Yasası dominyonlara, yani bu İngilizlere bağlı devletlere tam bağımsızlık verdi. bin dokuz yüz kırk dokuzdaki Londra Bildirgesi ise bu yapıyı günümüzde gördüğümüz modern haline getirdi. Artık sadece dominyonlar değil, İngiltere'den bağımsızlığını kazanmış cumhuriyetler de üye olabiliyordu. Hindistan İngiliz monarşisinden ayrıldı ama Commonwealth'te kaldı. bin dokuz yüz kırk yedide biliyorsunuz Hindistan bağımsızlığını elde etti ama Commonwealth'in içerisinde kalmaya devam etti. Böylece Commonwealth bir imparatorluk kalıntısı değil, bağımsız ülkelerin de gönüllü bir ailesi haline geliyordu. İşte bu yapının asıl şekillenmesinde iki bin yirmi ikide vefat eden Kraliçe ikinci Elizabeth kilit rol oynadı. <clears throat> bin dokuz yüz elli ikiden iki bin yirmi ikiye kadar bilfiil yetmiş sene boyunca bu topluluğun sembolü ikinci Elizabeth oldu.
yüz yirmiden fazla ülkeye ziyaretlerde bulunmuş Elizabeth bu dönemde ve bağımsız ama bağlı kalalım sözü de ona ithaf edilmiş. O dönemin özeti bu sözmüş. Bağımsız ama bağlı kalalım. Kraliçe Elizabeth imparatorluğun son kraliçesi değildi. Ama yeni bir dönemin diplomatik elçisiydi. Bugün bu sembolik rolü Elizabeth'in oğlu Kral üçüncü Charles sürdürüyor. Kral ülkeleri yönetmiyor. Sadece birliği ve bu birlik içerisindeki ortak değerleri temsil ediyor. elli altı üye ülkenin yalnızca on dördü onu devlet başkanı olarak tanıyor. Kanada, Yeni Zelanda ve Avustralya gibi ülkeler halen daha paralarında kralı ya da önceden kraliçeyi kullanıyorlardı devlet başkanı olarak. Halen daha Kral Charles bu ülkelere vali atar. Onların altında da bu ülkeleri başbakanlar yönetir. Yani hiyerarşide İngiliz'in atadığı vali Avustralya Başbakanı'nın üstündedir. Kanada Başka-, Başbakanı'nın da üzerindedir. <clears throat> İngiliz Kralı Commonwealth zirvelerinde konuşmalar yapar. İklim değişikliği, gençlik ve sürdürülebilirlik konularında genelde onları bir araya getirir. Bu konularda ortak fikirlerini alıp ortak kararlar verir. Yani genelde siyaset değil de temsil <coughs> ve moral gücü taşıyor bu örgüt. Ortak hareket etmezler. Mesela bir diyelim ki Birleşmiş Milletler'de karar alınacak. Ortak hareket etmiyorlar. Siyasi görünmüyor. Genelde moral gücü taşıyor bunlar. Şimdi gelelim bu İngiliz Milletler Cemiyeti'nin ekonomik boyutuna, ekonomik gücüne. iki bin yirmi beş yılı itibariyle bu İngiliz Milletler Cemiyeti içerisindeki ülkelerin ekonomik gücü neredeyse on beş trilyon dolardır. Bu dünya ekonomisinin yüzde on iki, yüzde on üçüne denk gelir. Bu arada Amerika'nın ekonomisinin otuz trilyon dolara yakın olduğunu düşünürseniz bu da onun yarısı kadardır. Avrupa Birliği'nden ve Çin'den küçüktür. Ama yine de dünyanın yüzde on iki, yüzde on üçü az bir şey değil. Üyeler arasındaki ticaret hacmi ise yedi yüz milyar doları geçmektedir. Commonwealth ülkeleri arasında ticaret yapmak ortalama yüzde yirmi daha ucuza mal oluyor. Sebebi ise dil birliği, hukuk birliği ve ticaret standartlarının neredeyse aynı olması. Bu Commonwealth Advantage deniyor buna. Commonwealth e, ticaret advantage'ı deniyor. Çünkü İngilizler, bu devletler imparatorluktan ayrılmadan evvel onları zaten kendi bildikleri kurallarla yönetmişler. O ülkelerde bu kurallar aynen devam ettirmiş. Hiçbir şey değişmemiş yani bağımsızlık kazandıktan sonra. Resmi dil İngilizce. Hukuk İngiliz Common Law'u. E, ticaret standartları aynı. Hiç değişmiyor.
Gemi şey denizcilik hukuku da aynı. Baltic Exchange ne yaptıysa İngiltere'de aynen bugün Hindistan aynısını uyguluyor. Fazla bir değişiklik yok. Yani güncelleme yapılıyor ama büyük değişiklik yok. Commonwealth İngiltere için Brexit'ten sonra daha önemli hale geldi. Çünkü Brexit'le beraber herkes Avrupa Birliği'nden alacağı payı kaybettiğini düşündü İngiltere'nin. Ama Avrupa dışındaki en büyük ekonomik bağı İngiltere'nin Commonwealth ülkeleriyle. Hindistan'la hemen serbest ticaret anlaşması yaptılar. Ve bu ağ sayesinde tabii bu anlaşma hız kazandı. Ama Commonwealth sadece ticaret değildir. Seçim gözlemleriyle demokrasiye destek veriyor bu ülkelerde. Burs programlarıyla ise gençlere eğitim veriyor. Bunları İngiltere'ye getirip İngiltere'de eğitme. Sonra Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya'da bu bursla eğitim gören gençler var. Ortak bir kültür yaratıyor bunlar. Bu gençler. Aynı e, Avrupa'daki Erasmus projesi gibi. Ortak mantalite yaratma projesi gibi. Ayrıca e, bu Commonwealth ülkeleri dört yılda bir Commonwealth Games adıyla Commonwealth oyunları düzenliyorlar. Ülkeler arasında da kültürel bağı sağlıyorlar böylece. Tarihte bazı önemli kararlara da imza atmışlar. Mesela bin dokuz yüz altmış bir yılında Güney Afrika'da apartheid sistemi olduğu için Güney Afrika'yı örgütün dışına atmışlar. bin dokuz yüz doksan dörtte Nelson Mandela başa geçtikten sonra Güney Afrika'yı tekrar Commonwealth ülkelerine, topluluğa geri almışlar. iki bin üçte de Zimbabwe diktatörlükle yönetildiği için Mugabe tarafından yine Commonwealth'ten uzaklaştırılmış. iki bin on ikide Commonwealth şartı kabul ediliyor. Demokrasi, insan hakları, çevre ve eşitlik artık resmi ilkeler haline geliyor. Bugün Commonwealth bir sömürge mirası değil, değer ortaklığıdır. Yani kağıt üzerinde öyle değer ortaklığıdır. Ama tartışmalar da sürüyor. Bazı tarihçiler bunun değer ortaklığı olmadığını, eski gücüne sahip olmayan İngiltere'nin Commonwealth sayesinde tekrar o İngiliz İmparatorluğu'nun yumuşak gücünü kullandığını söylüyorlar. Bu Commonwealth'e dahil olan ülkeler arasında bu Jamaika gibi, Antigua gibi, Antigua gibi ülkelerde ise Britanya'dan kölelik ve sömürgecilik için özür bekleniyor. Hatta mahkemelik oldukları da var. Özellikle Prens Williams ve eşi iki bin yirmi ikide Karayip gezisinde omuzlarda taşınmıştı. Bu kolonyal bir hatırlatma olarak eleştirilmiş. Jamaika, Antigua, Karayipler'deki diğer ülkeler gibi Aşağı yukarı on iki ülke monarşiden ayrılıp cumhuriyet olmayı tartışmaya başlamış. Bu ülkeler hala biliyorsunuz e, kralı devlet başkanı olarak tanıyorlar. Tüm bunlara rağmen Commonwealth hala ayakta bin dokuz yüz kırk dokuzdaki resmi kuruluşundan sonra. Çünkü zorlayıcılığı yok ama gönüllü bir yapı. Bağımsız ülkeler ortak tarih ve dil üzerinden bağ kuruyorlar. Bu da Britanya'ya direkt yumuşak güç kazandırıyor. Yani İngiliz soft power'ının kaynağı bu İngiliz Milletler Cemiyeti'nden, İngiliz Milletler Topluluğu'ndan geliyor. Bugün dünyada Amerika, Çin ve Rusya'ya süper güç diyebilirsiniz. Ama işin gerçeği İngilizler de dünyanın e, yumuşak süper gücüdür. Bunun da asıl kaynağı bence bu Milletler Cemiyeti'nden geliyor. Bugün dünya ekonomisinin toplam büyüklüğü yüz beş trilyon dolar. Dediğim gibi Amerika bunun yüzde yirmi beşini, Çin yüzde on yedisini, Avrupa Birliği ise yüzde on sekizini oluşturuyor. Bu İngiliz Milletler Cemiyeti de yüzde on üçünü oluşturuyor. Küçük bir güç değil arkadaşlar. Ama ne de olsa dediğim gibi İngilizlerin eski gücünü kaybetmesiyle beraber tabii bu politik gücü olmaktan çıkmış. Fakat yine de bir soft power olarak, bir yumuşak güç olarak İngilizler bu İngiliz Milletler Cemiyeti'ni kendi çıkarları için büyük ihtimalle kullanıyorlardır. Başka sorularınız varsa onlara da cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum.